Hepinize merhabalar. Yeni bir videoya daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda Demon Slayer'ın üçüncü sezonunun ilk bölümü hakkında konuşmak istiyorum. E, Demon Slayer gerçekten severek takip ettiğim bir anime ve üçüncü sezonunun çıkması beni sevindirdi ve ilk bölümünü izledim. Gerçekten ilk bölümü de güzel bir başlangıç bölümü olduğunu söyleyebilirim. İlk bölüm arkadaşlar e, klasik anime sürelerine göre e, değil de yani elli dakikalık bir bölüm yapmışlar ilk bölüm olması açısından ki e, bence böyle bir başlangıç yapmalarını doğru buluyorum. Çünkü hani sezonlar diğer ikinci sezondan üçüncü sezona geçerken e, gerçekten bu geçiş kısmı e, biraz zorlu olabiliyor animeler açısından sezonların sezonlar arası geçişler ve bu şekilde hani süreyi arttırarak olayların e, geçişini daha güzel bir şekilde yansıttıklarını, yansıt, yansıttıklarına inanıyorum ve bu şekilde yapmaları gerçekten güzel olmuş. E, öncelikle arkadaşlar anime Muzan'ın e, üst kademe iblisleri bir araya getirmesiyle başlıyor. Bildiğiniz üzere ikinci sezonun sonunda üst seviye bir iblis mağlup edilmişti ki bu yüz on üç yıl sonra olan bir şeydi. E, böyle büyük bir olayın üzerine Muzan diğer üst e, seviye iblise de çağırıp e, aslında bir kulaklarını çekiyor diyebiliriz. O şekilde başlıyor ve gerçekten buradaki sahneleri ben çok beğendim. Yani Ufotable yine e, kalitesini konuşturmuş. E, Muzan'ın bu yaptığı toplantı, toplantının yapıldığı yer gerçekten çok güzel yansıtılmış animede ve benim gerçekten bölümde en beğendiğim kısım bu oldu diyebilirim. Ee, onun dışında arkadaşlar e, üst düzey iblislerin tasarımlarını çok beğendim. Hani yeni, yeni üst düzey iblisler görmüş olduk ve iblislerin tasarımları zaten güzeldi. Yani üst seviye olsun olmasın. Ben hani Demon Slayer'daki e, iblis tasarımlarını gerçekten beğeniyorum. Haşiraların tasarımları da güzel. Ama iblislerin tasarımları gerçekten e, yani gerçekten kötülüğü yansıt, yansıt, yansıtabilir bir seviyede ve e, yine üst seviye iblislerin tasarımlarını da inanılmaz bir şekilde beğendiğimi söyleyebilirim. Yani bu konuda gerçekten mutluyum. Onun dışında arkadaşlar iblislerin e, kendi aralarında bir çekememezlikleri var. Yani bu haşiralara kıyasla, yani iyi taraf, iyi, ta, iyi olan e, karakterlere kıyasla haşiralar, e, şey iblisler biraz birbirlerini çekemiyorlar tabii kötü e, karakterli varlıklar olduklarından dolayı ki e, bu onlar için gerçekten büyük bir dezavantaj bence. Hani hatta birbirlerini öldürmek bile istiyorlar. Hani hatta üçüncü seviye, ikinci seviye diyor ki işte ben seni öldüren, öldüren kişi ben olacağım falan gibi birbirlerini tehdit ediyorlar ki burada da aslında bir birliktelik sağlayamadıklarını görüyoruz ki bu onların bence en büyük dezavantajlarından biri olduğunu düşünüyorum ben. Onun dışında arkadaşlar ilk başta Muzan'ın bu iblislere verdiği ayardan sonra artık ana karakterimiz Tanjiro'nun iyileşme sürecini izlemeye başlıyoruz ve görüyoruz ki Inosuke ve Zenitsu da iyileşmiş ve artık farklı görevlerde bireysel olarak görev, görevlendirilmişler ve görevlerine devam ediyorlar. Ancak Tanjiro iki ay, iki ay gibi bir süre yatağa bağımlı bir şekilde iyileş, yatağa bağımlı bir şekilde kalıyor ve daha sonra da işte ufak ufak antrenmanlara başlayıp kendini artık e, yine hikayesinde kaldığı yerden devam ediyor diyebiliriz arkadaşlar ki e, burada önemli olan şey arkadaşlar e, Tanjiro'nun kılıcının olmaması artık. E, ve bu e, aslında sezonun sezonun isminden de dolayı hani Kılıç Ustası Köyü olmasından dolayı Tanjiro artık yeni bir kılıç için Kılıç Ustası Köyü'ne gidiyor ve orada artık e, yani yeni kılıcını almak için oraya gidiyor diyebiliriz ki bu Kılıç Ustası Köyü gerçekten çok gizli. Hani giderken de böyle farklı farklı kişiler tarafından farklı farklı kişilerin sırtına taşınarak gözleri, kulakları, burnu dahil kapatılarak gidiyor bu şehre, köye. E, yani buradan da çıkan sonuç gerçekten burası çok önemli bir köy. Ya zaten kılıçların ibliskeser, hani e, Demon Slayer serisindeki önemi zaten bilinen bir şey. Bu köyün de varlığı gerçekten çok önemli. Gizli bir köy ki dikkatimi şöyle bir şey daha çekti. Bu köyde yaşayan insanların, kılıç ustalarının hepsinin de yüzünde maske var arkadaşlar. Hani sanırım burada bu da yine gizlilik esasına dayanan bir şey olduğunu düşünüyorum. Hepsinde böyle absürt, yani saçma böyle maskeler var. Onları takıyorlar. Ee, yine bu da gizlilik üzerine e, bir e, kriter olduğunu düşünüyorum. İlk bölüm gerçekten e, hani başlangıç olarak, başlangıç bölümü olarak, üçüncü sezonun başlangıcı olarak güzel bir başlangıç yaptığını söyleyebilirim. Genel olarak bazı şeylere değinmek istiyorum. Onun dışında olanlar, yani ilk bölümde olanlar bunlardı. Onun dışında arkadaşlar Demon Slayer'da ben ilk bölümde yapılan e, esprilerin hiçbirine neredeyse gülmedim. Yani espriler olmamış bu bölümdeki. Esprileri hiç beğenmedim. Komik değillerdi. E, onun dışında dikkatimi çeken bir şey de e, en üst seviye iblisin ki tasarımını gerçekten çok beğendim. Böyle farklı farklı altı tane gözü var normalde böyle. Tasarım çok güzel yapılmış. En e, üst seviye iblisin. Bunun e, yani animenin ilk bölümünde Tanjiro'nun babasıyla konuşan başka bir e, haşıra var ve onu acayip benzediğini fark ettim. Yani bu ikisi arasında nasıl bir ilişki çıkacak? Onun merakı gerçekten hani olanları izle, e, izlemek güzel olacağına inanıyorum. Onun dışında sezonla ilgili ufak bir spoiler aldım diyebilirim. Yani spoiler de, den denemez aslında ama sezonun aslında diğer sezonlara göre biraz daha sönük bir sezon olduğu ve e, asıl olayın sonunda, yani sezonun sonunda yaşanacağına dair ufak bir bilgi aldım. Aslında bu biraz e, moralimi bozmadı değil ama olsun, yine de Ufotable'ın animasyonları bir şekilde yine animeyi izlenebilir kılacağına inanıyorum ben açıkçası. E, ve onun dışında bu sezondaki haşıraların e, güçleri ve e, yani tas, yani gerçi hikayenin henüz başı, yeni yeni tanıyoruz ama hani diğer e, son iki sezonda olan işte Ryokugyu, Tengen gibi haşıraları gördükten sonra e, bu sezonda görmüş olduğumuz iki haşırayı ben e, çok fazla ısınamadım henüz. Belki hikayenin başı olmasından kaynaklı ama yani e, şu an o iki haşıranın hikayesine çok da fazla böyle nasıl diyeyim sahiplenemedim gibi aslında. O açıdan da biraz benim açımdan e, sönük kaldığını söyleyebilirim. Onun dışında opening'i bölümün sonuna koymuşlar. Opening gerçekten yine güzel olmuş. Ee, yani Animasyonlarını beğendim ama şarkı biraz sönük kalmış gibi geldi bana. Opening biraz daha, yani şarkı biraz daha iyi olabilirdi ama animasyonlar e, gerçekten sezonun içeriğini yansıtan güzel, heyecanlı bir şekilde e, bizi içine çeken bir opening olacağı da aşikar arkadaşlar. Evet, Demon Slayer'ın üçüncü sezonuyla ilgili ilk bölümle ilgili söyleyeceklerim bunlardı. Devamıyla ilgili gerçekten e, merakla bekliyorum. Bakalım nasıl olacak. E, umarım güzel olur ve e, hepimizi tatmin eder bu konuda. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.